Merhaba, ben Kaan Fidan. Öncelikle sağlıklı günler dileyerek başlamak istiyorum. Bugün Yüksek Buluşmalar serimizin on yedinci gününde ve ikinci programında sizlerle beraberiz. Bugün işletme analitiği programımızı, yüksek lisans programımızı konuşacağız sizlerle. E, programımıza başlamadan önce çok kısa bilgi vermek istiyorum. Program hakkında merak ettiğiniz sorularınız varsa akademik anlamda e, yorum kısmına yazarsanız hocamıza ileteceğim. Ayrıyeten de gelecek programlarımız hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz de yine açıklamalar kısmında web sayfamızın linki olacak. Oradan da diğer programlarımızı takip edebilirsiniz. Bugün çok değerli bir hocamız bizlerle beraber, Profesör Doktor Münevver Turanlı. Hocamız bizim e, Fen Edebiyat Fakültesi kurucu dekanımız. Aynı zamanda üniversitemizin kurucuları arasında yer alıyor. Bugüne kadar İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin gelmesinde çok büyük emekleri olan çok değerli hocamız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Teşekkür ederim Kaan. Çok şükür iyiyiz. Seni de görmek böyle çok güzel, mutlu oldum. Özledik artık üniversitemizi ve sizleri özledik. <laughs>
Değil mi hocam? Çok çok teşekkür ederiz. Kesinlikle öyle. E, gerçi artık süreç biraz da buna döndü artık. Siz de derslerinizi uzaktan eğitim olarak gerçekleştirdiniz ama e, yüz yüze eğitimin yerini hiçbir şey tutmuyor tabii ki, değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet. Yüz yüze eğitim çok farklı bir şey. Ben her zaman sosyal dayanışma, sosyal ilişki derim. Gerçekten öyle ama ne yapalım, bu dönemde de uzaktan eğitimde olsa derslerimizi de yaptık. Öğrencilerimiz de mutlu. İnşallah yüz yüze eğitime de başlayacağız.
Evet hocam, yani belirttiğiniz gibi sizin de e, online eğitime de hızlı başladı üniversitemiz. Bu da çok önemli gelişmelerden bir tanesiydi. E, yani süreci bu kadar hızlı beklemiyorduk e, ülke olarak ama e, üniversite olarak da online eğitim sürecine çok hızlı geçtik. Bu da tabii üniversitenin yirmi yıllık tecrübesinden kaynaklanıyor olsa gerek. E, süreci çok iyi yürüttüğümüzü düşünüyorum ben de. Tabii e, tecrübeyle alakalı bir şeydir.
Evet, aynen katılıyorum. Gerçekten ilk üniversitelerden birisi hemen hemen bu kadar hızlı bir sürede online eğitime geçmek hiç de kolay değildi. Gerçekten e, tüm üniversiteye teşekkür ediyoruz bu açıdan. <laughs>
Sağ olun hocam. E, çok değerli bir programı konuşacağız hocam. İşletme Analitiği Yüksek Lisans programımız. E, öncelikle bize program hakkında bilgi verebilir misiniz hocam adaylarımız için?
Hı hı. Şimdi e, hep veri, veri, veri diyoruz. E, gerçekten teknolojik gelişmeler ve dijital ortamda meydana gelen büyük gelişmeler dolayısıyla veri sayılarında çok büyük artışlar meydana geldi. Veri sayılarında bu meydana gelen artışlar dolayısıyla artık işletmeler e, bu veriyi inceleyebilen e, ve bu veriden yararlanarak e, bir takım istatistiksel yöntemler kullanarak, e, nicel yöntemler kullanarak, e, bir takım bilgisayar programları kullanarak bu verileri değerlendirebilen, bu verileri iş değerine çevirebilen insan kaynağına ihtiyaç duyuyor.
Ve bizim programımızda işte esas amacımız e, verileri, tabii ki şöyle diyeceğim, yani e, karar alıcının kendi istediği alandaki verileri ve doğru verileri. Yani veri çok ama tabii ki burada doğru olan verinin kullanılması, veriyi bilgi teknolojileri ile, işte istatistiksel yöntemler ile, nicel karar alma yöntemleriyle, bir takım bilgisayar programları ile analiz ederek bundan elde edilen sonuçları yorumlamak ve öngörülerde bulunan kişileri yetiştirmek. Amacımız bu. Ve amacım, programımız interdisipliner bir program. Ben şöyle derim, istatistik her yere uygulanır. Yani istatistik bir bilim dalıdır ve istatistiği biz iktisata uygularız, işte ekonometri deriz, tıbba uygularız, biyoistatistik deriz, psikolojiye uygularız, psikometri deriz. İşletmeye uyguladığımız zaman da iş analitiği ortaya çıkıyor. Ve gerçekten son yıllarda artık yapılan araştırmalarda e, işletme analisti, analist e, meslek sıralamalarında birinci sırada veya ikinci sırada yer alıyor. İşte amacımız bizim, e, sadece işletme demiyorum, bütün bölümlerden mezun olan veya iş hayatında bulunan kişilere veriyi analiz edip oradan sonuç yorumlayabilen ve öngörü yapabilen e, kişiler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. E, çünkü karar alma nedir? E, karar alma geleceğe yönelik bir e, tahmin işlemidir. Yani ben günüm, gün için karar almaktan bahsetmiyoruz tabii ki. İşletmelerde alınacak kararlar geleceğe yönelik kararlardır. Şimdi verinin bu kadar e, çeşitli ve çok olmadığı dönemlerde e, bu karar alma problemlerinde biz e, tabii ki olasılık kullanmak durumundayız. Yani ola, belirsiz bir ortamda karar alıyor yönetici. Bu nedenle biz mutlaka <clears throat> bir olasılık değerini kullanmak durumundayız. Ancak verinin az olduğu dönemlerde biz istatistikte bunu subjektif olasılık diyoruz. Kişilerin bilgi ve tecrübelerine göre bir olasılık değeri belirliyoruz. Ama bu olasılık değerinde tabii ki tecrübe çok önemli ama değer de çok önemli. Onun için alınan kararlarda hata payları daha yüksek oluyor. Ama şimdi artık bu kadar verinin olduğu bir ortamda ben ne yapıyorum bu sefer? Subjektif olasılık kullanmıyorum, objektif olasılık kullanarak karar alma e, yeteneğini geliştiriyorum kişilerde ve tabii ki daha doğru, yani hata payı daha az olan e, karar ve tabii ki istenilen nedir kararın diğer bir özelliği de etkin ve rasyonel karar alabilmek. Hem etkin karar alacağım, hem rasyonel karar alacağım, hem de kısa sürede karar alacağım. Yani işte bizim amacımız, bu işletme analitiği programımızdaki amacımız kişileri bu şekilde, bu bilgilerle donatmak. Yani etkin, rasyonel ve kısa sürede doğru karar alabilen kişileri yetiştirmeyi amaçlıyoruz.
Hocam anladığım kadarıyla program e, lisans düzeyindeki e, kabul edeceği bölümler biraz daha geniş kapsamlı. Yani sadece istatistik, matematik e, değil veya işletme değil, biraz daha farklı alanlardan da kabul edebiliyor değil mi program?
Tabii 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 Kaan, her şey, her bölümden kabul ediyoruz. Çünkü şöyle düşünüyoruz. Aslında bütün bölümler istatistiği mutlaka okuyor. Yani e, istatistiğe giriş, işte temel istatistiği mutlaka görüyorlar. O nedenle bütün bölümlerdeki öğrenciler, yani mühendisleri mesela tercih ederiz. E, ondan sonra e, işletmeden mezun olan, uluslararası ticaretten mezun olan, yani bütün mezunlar e, bizim için e, sorun yaratmıyor. Çünkü neden? Hepsi biraz e, istatistik bilgisine sahip oluyor. Olmayanları da zaten biz onlara destek veriyoruz. Yani bilimsel araştırma dersi olarak değil ama biz diğer konularda onları zaten e, yönlendirebiliyoruz. E, çünkü derslerimiz hem teorik hem uygulama olduğu için teorinin içinde eğer bazı eksiklikler varsa onları da vermeye e, çalışıyoruz.
Hocam siz de bahsettiniz. Geçen e, Ünal hocamızla istatistik programımızı konuştuk. Ünal hocamız da bahsetti. Artık veri e, zaten hani son zamanlarda bu pandemi sürecinden dolayı bakanı herkes izler oldu. Orada da bir veri paylaşımı söz konusu. Dediğiniz gibi e, hem istatistik programımızda da hem de işletme analitiği programımızda artık istatistik e, verilerin ne kadar önemli olduğunu daha da e, anlar hale geldik. Bu vesileyle hangi departmanda çalışırsanız çalışın sürekli bir verilerle işlem yapıyorsunuz. Geleceğe yönelik planlama yaparken geçmişteki aksiyonlarınız doğrultusunda neden yanlış yaptınız, neden doğru yaptınız?
Aynen.
Bunları o zaman çok iyi bir şekilde analiz edebilecek bir program bu değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle Kaan. Çünkü şöyle, zaten biz hep e, yani bütün e, istatistik derslerimizde veya herhangi bir başka derste ne yaparız biz? Daima geçmişteki verileri alırız değil mi? Yani o zaman veri demiyorduk, geçmişteki değerleri, geçmişteki bilgileri alıyoruz diyorduk değil mi? Çünkü geleceğe ait bir tahminde bulunabilmek için mutlaka ben ne yapmam lazım? Geçmişteki verileri almam lazım. Ama dediğim gibi şu günlerde artık bu dijital ortamın artmasıyla ve teknolojik gelişmeler dolayısıyla veri o kadar fazla ki yani bizim geçmiş verileri bulmakta hiçbir zaman zorlanmıyoruz. Çünkü günlük veriler dahi elimizde. Ee, bunun için de geleceğe ait tahminde bulunabilmemiz çok daha kolay ve dediğim gibi bilim çok fazla gelişiyor. Yani artık gerçekten bilimsel gelişmeleri takip etmek bile bazen zorlaşıyor. İşte bu verileri kullanarak bir takım, mesela derslerimizden birkaç tanesinden bahsedersem, işte istatistiksel analiz diyoruz, işletmelerde karar alma diyoruz, işte veriyi görselleştirme diyoruz. Mesela bu veriyi görselleştirmede dün ben bir doktora tezine katıldım jüri üyesi olarak.
Konut sektöründe e, veriyi görselleştirme programı uygulamış. O kadar hoşuma gitti ki, şimdi biz hani binayı soruyoruz, işte hangi tarihte yapılmış, işte kaç yıllık, kaç odası var, kaç metrekare, bunların hepsini aynı grafik üzerinde görüyoruz. Yani bu ne kadar güzel bir şey. E bu yöneticiler için de çok büyük kolaylık. Yani işletmede karar alma durumunda olan bir kişi, acaba ben ne kadar satış, benim A ürünümün satışı ne kadar, işte maliyeti ne kadar, hangi bölgede ne kadar satıyorum, karlılığım ne kadar, bunları aynı grafik üzerinde. Çünkü biz eskiden grafiklerimiz bizim nasıldı? Statik olan grafiklerdi. Ama artık bunlar şimdi dinamik grafikler haline dönüştüğü için e, karar alıcı çok kolay kullanabiliyor e, bunları. Gerçekten bilimsel gelişmeler bu konuda istatistiğe ve bütün alanlara çok büyük e, katkıda bulunuyorlar.
Tabii hocam programımızın e, adaylara katkılarından çok güzel bahsettiniz. E, fakat sizlerin de adaylardan bazı beklentileriniz var. Bir mülakat sürecimiz söz konusu oluyor. Sizlerin adaylarda daha çok görmek istediğiniz veya aradığınız kriterler nelerdir? Akademik bir bilgi mi sizler için daha önemli yoksa e, biraz daha geleceğe yönelik yapacağı projeler, tezler, e, bu tür konular mı sizler için ön planda oluyor?
Evet, şimdi tabii ki e, biz mülakatlarımızda e, bir sınav yapmıyoruz. Yani bilimsel bir sınav yapmıyoruz. Şimdi iki türlü adayımız var. Bir kısım aday e, üniversiteyi bitiriyor. Eğer kariyer yapmak istiyorsa veya kariyerine devam etmek istiyorsa o aday hemen yüksek lisansa başlıyor. Şimdi bana sorsalar ben eğer kariyere devam etmeyecekse mezun olur olmaz yüksek lisans yapmasının e, çok e, önemli olarak çok vurgulamıyorum. Neden? Çünkü kişi iş hayatına başlasın, nerede eksiği varsa onu görsün, ona göre bir yüksek lisans e, programına yazılsın. E, fakat kariyerine devam edecek bir kişi ise tabii mezun olur olmaz e, yüksek lisans programına başlıyor. Diğerleri ise, diğer adaylarımız ise şu anda işte özel sektörde veya kamu sektöründe herhangi bir işletmede çalışan kişiler. Bunlar da ne yapmak istiyorlar? Bunlar da bilgi birikimlerine bir şeyler katmak istiyorlar. Çünkü insan aynı yerde yıllarca çalışırsa bir takım gelişmeleri takip edemiyor iş yoğunluğu nedeniyle. Onun için bu grup arkadaşlarımız var. Bizim istediğimiz bu kişilerin yol haritalarının ne olduğunu bilmeleri. Yani ben şunu yapmak istiyorum, amaçlarının ne olduğunu bilmeleri ve kararlı olmaları. Ee, gerçekten tabii ki e, dersler hem teorik hem uygulama ve çoğu e, çalışan kişiler geldiği için e, zaman ayırma meselesi var. Yani bunu düşünerek başlamaları gerekiyor.
Çünkü eğer amaçları belliyse, ne yapacaklarını biliyorlarsa çok yararlı bir program. Ama hani ben sadece bir yüksek lisans programı yapayım diye gelinirse bunun pek yararı olmuyor. O nedenle biz adaylarımızdan istediğimiz e, istekli olmaları, e, ben bu işi yapacağım, bu işi bitireceğim demeleri.
Hocam biraz önce vermiş olduğunuz tavsiye çok değerli. Ben çok önemsiyorum. Çünkü sizlerin bu anlamda geçmiş akademik tecrübenize istinaden e, dediğiniz gibi hem yeni başlayanları görüyorsunuz hem sektörden gelenleri görüyorsunuz. E, sonuçta burada e, bir de bilime de katkı sunuluyor. Bu çok çok önemli. Sektörel tecrübeden geldikten sonra çok daha farklı bir süreç söz konusu olabiliyor. Bence çok önemli bir yere değindiniz. Çok teşekkür ederim bu anlamda size. E, ben yüksek lisansa başlamadan önce aynı bu tavsiyeyi hocamıza sormuştum.
Rica ederim Kaan.
E, Oğuz Uras işletme e, programında ders kendisinden.
Hı?
O da sizin vermiş olduğunuz tavsiyenin aynısını söyledi. Biraz tecrübe edin, sektörde artıları eksileri gör. Ondan sonra derslerde ne gibi artılar, eksiler, sektörde olan inişleri çıkışları bilip ona göre soru da sorabilirsin veya kendini de bu anlamda da geliştirebilirsin demişti.
Evet, evet, çok önemli. Evet.
Hocam derslerden bahsettiniz. Biraz daha açmak gerekirse tabii müfredatlarımız veya ders programlarımızı ilgilenen adaylarımız web sayfasında detaylı bir şekilde tabii ki inceleyebilirler.
Hı? Hı hı, hı hı.
O kadar detaya girmemize gerek yok ama böyle biraz daha e, hangi dersler ve önem yeni biraz daha güncel e, süreci veya yetkinlikler noktasında bilgi verebilir misiniz?
Evet. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı. Tabii. Şimdi güncel derslerimiz şöyle, yani normalde biz tabii ki istatistiksel yöntemler, nicel karar alma yöntemleri, işte karar alma, e, yöneylem gibi derslerimizi zaten veriyoruz. Bunun yanında işte makine öğrenme mesela yeni konulardan e, birisi. Biraz evvel söylediğim gibi veri görselleştirme, e, big data, bunlar çok yeni olan e, konular. Fakat bunların temeli de hepsi temel istatistik. Yani istatistiğin üzerine inşa edilmiş olan e, bir takım e, algoritmalarla çalışan bir takım e, yeni kavramlar, yeni yöntemler. Ama gerçekten çok yararlı yöntemler. Yani e, kısa sürede, işte hep onu diyorum ben, önemli olan karar almak. Gerçekten kararlı olmak ve karar almak çok önemli. Tabii ki ben de bunu en kısa sürede almak durumundayım. Çünkü rekabet ortamındayız. Başka bir e, firma benim yerime geçebilir. O nedenle bu, böyle bir rekabet ortamında ben en doğru, en rasyonel e, kararı en çabuk ne şekilde alabilirim? Bu nedenlerle, bu tür e, programlarla e, biz öğrencilerimize, e, öğrencimizi bu şekilde donatıyoruz. Bunun yanında bir de şunu söyleyeceğim. Seçimlik olan derslerimiz çok fazla. Öğrencilerimiz biz bu işletme analitiği yüksek lisans programının dışında diğer başka bir yüksek lisans programından iki tane de seçmeli ders seçebilirler. Ee, bunda da biz açığız. Bu tür, yani kendi konularıyla ilgili, yani tez yazacağı konuyla ilgili olan herhangi bir ders olabilir.
Bu dersi gidip başka bir e, lisans, e, yüksek lisans programından seçebilir. Biz neyi kazandırmayı amaçlıyoruz? Şunu amaçla, e, amaçlıyoruz. İşletmedeki sorunu görebilmesi bir kere. Sorunun ne olduğunu tespit edebilmesi. Daha sonra bu sorunu giderebilmek için kendisinin ne tür verilere, ne tür doğru verilere ihtiyaç olduğunu görmesi, sonra o verilere bakarak, yani ben hep şunu söylerim, yani elimize aldığımız veriyi ben hangi istatistiksel analiz yöntemi kullanabilirim? Yani buna karar verebilmesi karar. Değişkenler arasındaki ilişkiyi incelemesi, modelleme yapması, analiz sonucunda elde ettikleri sonuçların yorumlanması. Yorumlama çok önemli gerçekten. Yani sadece benim gördüğüm model matematiksel bir modeldir ama benim onu yorumlamam çok önemli. Bu yorumu yapabilmesi ve bu yoruma göre de öngörülerde bulunabilmesi. Yani bizim amacımız bunları kazandırmaya çalışıyoruz işletme analitiği programı ile.
Hocam çok teşekkür ederim. E, programımızın tabii tezli ve tezsiz seçeneği dedik. Tezsiz programlarda e, proje, tezli programlarda tez yazım süreci oluyor. Bu anlamda e, sizlerin gerek tavsiyeleri e, veya tez veya proje süreci nasıl gerçekleşiyor programımızda? Bu konu hakkında da ufak bilgi verebilir misiniz?
Evet. Şimdi tabii ki e, tezli ve tezsiz olmak üzere iki programımız var. E, tezli programda sekiz tane ders seçiyor öğrenci ve bir e, yüksek lisans tezi hazırlıyor, bir tez hazırlıyor. E, tezsizde ise on tane ders seçiyor ve bir proje hazırlıyor. Şimdi e, öğrencilerimiz bana sordukları zaman ben tezliği tercih ederim daima. Çünkü neden? Tezli bir kere hani ileride doktora yapmak istiyorlarsa tezli yapmaları gerçekten çok önemli. Çünkü hayatın ne olacağı belli değil. Doktoraya da yapayım diyebilir bir kişi. O nedenle tezli yapması. Bir de tezliği şundan savunuyorum. E, hangi konuda ilerlemek istiyorsa tezini de o konuda alıyor. İşte bölümdeki danışman hocalarımız veya bölüm dışındaki danışman hocalarımız onlara danışmanlık yaparak o konuda gerçekten artık belki de en iyi bilgi sahibi olan o kişi olmuş oluyor. Bu da tabii kendisine çok büyük bir artı sağlıyor. Onun için ben daima tezsiz program yerine tezli program yapmalarını tavsiye ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. E, değerli, değerli vaktinizden ayırdınız, bizlere katıldınız.
Rica ederim.
E, kendi adıma da sizle bu yayını yapmak benim için çok önemliydi. E, bu anlamda da çok teşekkür ederim. E, ayrıca de bizleri takip eden değerli takipçilerimiz, öğrencilerimiz, e, Ünal hocamız bizleri takip etti, Seda hocamız, Özlem hocamız bizleri takip ettiler. Bu anlamda onlara da çok teşekkür ederiz. E, sizlerin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıydı öğrencilerimize?
Ben de hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Bana verdikleri desteklerden dolayı. Dinleyicilere teşekkür ediyorum. Sana çok, çok teşekkür ediyorum. Kurumsal iletişime teşekkür ediyorum. Ve ayrıca hepimize sağlıklı iyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. E, bu vesileyle biz de herkese sağlıklı günler dileyerek görüşmek üzere diyoruz.